Partisi yapının başının başkanı alkışlayan mecliste bir Devlet Bahçeli var. Ve şu anda Cumhuriyet Halk Partisi'ne karşı DEM'i savunan bir Bahçeli profili görüyoruz.
Tokalaşan, elini sıkan.
Bu inanılır gibi değil.
Bahçeli'nin geldiği noktaya inanamıyorsunuz o zaman değişime.
Yani Bahçe, Bahçe, Bahçeli'nin gelmiş olduğu nokta e, Türk milliyetçiliği e, çizgisini tam anlamıyla terk etmiş bir noktadır. Yani bu, bu, bu gerçekten artık Türk milliyetçiliği ile Devlet Bahçeli arasında uzlaşmaz bir çelişki ortaya çıkmıştır.
Hı hı.
Bunu kimsenin devlet aklıyla falan izah etmesini kabul etmek mümkün değildir. Kendilerini kandırabilirler ama Türk milletini kandırmalarına izin vermeyeceğiz. Ne yapmak istiyorlarsa devlet aklı değil, kendi projeleri bu. Evet. Ee, bu projeyi gelsinler Türk milletine anlatsınlar. Bütün dürüstlükleriyle anlatsınlar.
Hı hı.
Bakın Bahçeli, Bahçeli Suriye'de nelerin olacağını biliyordu.
İktidarlarını devam ettirme projesi o zaman. Biliyor demek ki.
Kendisi de bu işin için, için, içindeydi. Bundan sonra ne tasarladıklarını, Y P G P K K'ya Suriye'nin kuzeyinde nasıl bir özerk bölge düşündüklerini, Türkiye'de nasıl bir e, özerk yapı ve P K K'ya başka ne haklar vereceklerini, Öcalan'ın hapishaneden çıkartılması dışında Türk milletine dürüstlükle anlatmanın zamanı gelmiştir. Bahçeli bunu ülkücülere de borçludur. Bahçeli bunu bin dokuz yüz altmış beşten beri C K M P, M H P'ye oy vermiş, gönül vermiş milyonlarca insana da borçludur. Herkese borçludur, Türk milletine de borçludur.
Hı hı. Şimdi tabii burada yani Bahçeli dediğimiz zaman e, o imalı mesajları da vardı. Söz konusu vatan e, diyordu. Vakit tamamdır diyordu. Vatan için her şeye göğüs geriyoruz diyordu. Herhalde bu çıkışı da e, terörü bitirmek için yaptığını e, bir kez daha ifade edecektir belki.
Teröre teslim olarak terörü bitiremezsiniz. Bakın, teröre teslim olarak terörü bitiremezsiniz. Teğmenleri ordudan atıp Abdullah Öcalan'ı İmralı'dan çıkartarak ancak milli birliği sabote edersiniz. Şimdi Abdullah Öcalan'ın hapisten çıktığı Türkiye'yi düşünün.
Hı hı.
Bu Türkiye'ye huzur gelir mi? Bunca şehit ailesi, bunca gazi ve ailesi, vatansever Türk milleti, P K K ve Demlilerin Abdullah Öcalan çıktıktan sonra yapacağı şirretliği, şımarıklığı katlanabilir mi? Bu sosyal ortamı zehirlemez mi?
Bu milli birliğin kalan bölümünde kıracaktır. Binlerce Zaza kökenli ve Kürt kökenli vatansever insan P K K ile on yıllardan bu yana mücadele ediyorlar.
Evet.
Şimdi siz onlara dönüp siz haksız mısınız mı diyeceksiniz. Ha, P K K haklı mıymışsınız diyeceksiniz. Bu insanlara böyle büyük bir ihanet yapılır mı?
P K K'nın siyasi hareket olabileceğinden bahsedenler vardı Cumhurbaşkanlığı tarafından.
Bakın şimdiden e, e, evet, evet.
Ama böyle bir şeyin mümkün olmadığını söylüyorsunuz.
Öze, ö, özetle biz Zafer Partisi olarak bu gayrimilli projeyle e, Türk devleti ve milletine düşman olan projeyle mücadele edeceğiz.